iki bin yirmi beş yılında Türk televizyonunun sevilen kanallarında ekranlara damga vuran ve en çok izlenen on dizi belli oldu. Reytinglerde zirvede olan ve aldığı yüksek reytinglerle haftalık tüm diziler arasında genellikle ilk ona giren diziler izleyiciler tarafından merak edilmişti. Bu videomuzda iki bin yirmi beşte en çok izlenen on diziyi sizlerle paylaşacağız. Hemen başlayalım. Kanal D'de Azem Yücedağ'ın hapisten sonra hayatını yeniden kurma hikayesini anlatan ve derin aile bağlarını işleyen İnci Taneleri listemizin onuncu sırasında yer aldı. Hem konusu hem de oyuncu kadrosuyla dikkat çeken dizinin ortalama reytingi dört nokta elli dört, en yüksek reytingi Mayıs iki bin yirmi beşte beş nokta yetmiş bir ile kaydedildi. Ayrıca yirmi artı A B C bir ortalaması altı nokta seksen iki olan dizi romantik komedi türündeki hikayesiyle öne çıktı. Kenan Baran'ın hayatını ve onunla ilgili gizemleri konu alan Kral Kaybederse iki bin yirmi beş yılının en çok izlenen dizilerinden biri olarak dikkatleri çekti. Kenan Baran, geçmişinin izlerini takip ederken birçok sürprizle karşılaşıyor ve tüm bunlar büyük bir izleyici kitlesini ekranlara kilitledi. Ortalama reytingi beş nokta sıfır dört, en yüksek reytingi Nisan iki bin yirmi beşte altı nokta yirmi yedi ile kaydedildi. yirmi artı A B C bir ortalaması ise altı nokta otuz sekiz reyting seviyesinde. Dizideki psikolojik derinlik en dikkat çeken özellik olurken, eğlenceli ve tutkulu sahneler Kral Kaybederse'nin başarısında belirleyici oldu. Ayrıca yeni sezonu bomba gibi hazırlanan diziye tecrübeli oyuncu Çetin Tekindor dahil oldu. Kuruluş Osman, altı sezondur A T V'de yayınlanan ve iki bin yirmi beş yılının en çok izlenen dizilerinden biri olarak listemizin sekizinci sırasında yer aldı. Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşunu ve Osman Bey'in mücadelesini konu alan dizi hem tarihi hem de duygusal yönüyle izleyicilerin beğenisini kazandı. Ortalama reytingi beş nokta altmış dokuz, en yüksek reytingi Nisan iki bin yirmi beşte altı nokta yirmi yedi ile kaydedildi. Ancak sezon içinde kısa süreli düşüşler yaşandı. Örneğin bir dönemde dört nokta otuz dokuz reytingle düşüş gördü. Tarihi epik sahneleri dizinin en çarpıcı yönü oldu. Başarılı dizi, görkemli dönem atmosferi ve destansı hikayesiyle hem Türkiye'de hem de yurt dışında geniş izleyici topladı. Dizinin yeni sezonunda ise Orhan Bey dönemini izleyeceğiz. Now T V ekranlarının sevilen dizisi Hudutsuz Sevda, karışık duygu yüklü sahneleriyle dikkat çekerek iki bin yirmi beş yılının en çok izlenen dizilerinden biri olmayı başardı. Dizi, total reytinglerde ortalama beş nokta seksen iki seviyesine ulaşırken bazı bölümleriyle gün birinciliğini oynadı. sekiz Mayıs iki bin yirmi beşte total kategoride beş nokta sıfır altı reytingle birinci olmuştu. Fenomen dizi, vurucu final sahneleri ve ailenin öne çıkan fedakarlık temalarıyla izleyiciyi ekran başında tuttu. Yeni sezonda yeni konseptiyle ekranlara gelecek olan dizinin kod adı şimdilik Halo olarak belirlendi. Kadrosu yenilenecek olan dizide Halil İbrahim karakterini canlandıran Deniz Can Aktaş macerasına devam edecek.
T R T birin sevilen dizisi Gönül Dağı, samimi Anadolu atmosferiyle yüksek izlenme rakamları elde etti. Anadolu'nun Bozkır'ında geçen bir aşk hikayesini anlatan dizide sezon ortalaması yirmi artı A B C birde yedi nokta sıfır reyting olarak ölçüldü. Başarılı dizi Nisan ayı sonunda bile altı yedi bandında reytingler almayı sürdürdü. İçten ve samimi aile hikayesi diziye uzun soluklu bir sadık izleyici kitlesi kazandırdı. altıncı sezon çok iddialı bir senaryoyla başlayacak ve yeni sezonda diziye yeni karakterler dahil olacak. Star T V'nin Sahipsizler dizisi iki bin yirmi beşte beklentilerin üzerinde izleyici topladı. Listemizin beşinci sırasında yer alan sevilen dizi özellikle total kategoride aldığı yüksek reytinglerle dikkatleri çekti. Örneğin dokuz Nisan iki bin yirmi beşte aldığı sekiz nokta seksen dokuzluk reytingle birincilik koltuğuna oturmuştu. Sezon genelinde ise totalde ortalama yedi nokta sıfır iki reyting tutturdu. A B ve A B C bir kategorilerinde ise daha düşük reytingler alındı. Altı yetim kardeşin bir arada hayata tutunma mücadelesini anlatan dizi, duygusal hikayesi ve unutulmaz sahneleriyle beğeni topladı. Hiç şüphesiz sezonun en dikkat çeken dizilerinden biri Eşref Rüya oldu. Milyonlarca izleyiciyi ekran başına toplayan fenomen dizi sosyal medyada da geniş yankı uyandırdı. Yayın hayatına başlar başlamaz hızlı bir yükseliş yaşayan Eşref Rüya, Haziran iki bin yirmi beşe gelindiğinde yirmi artı A B C birde ortalama yedi nokta sıfır beş reytinge ulaştı. Kısa sürede yükseliş trendine giren ve başrolünde Çağatay Ulusoy ile Demet Özdemir'in oynadığı dizi bazı bölümleriyle sekizin üzerinde reytingler aldı ve örneğin dokuzuncu bölümde aldığı sekiz nokta otuz üç reytingle bugüne kadarki en yüksek seviyesine ulaştı. Eşref'in suç dünyasındaki yükselişini ve sıra dışı aşkını anlatan dizide aksiyon ve aşkı harmanlayan bölümler büyük bir izleyici kitlesi kazandırdı. T R T birin aksiyon dizisi Teşkilat, gerilim ve tansiyonu yüksek sahneleriyle izleyiciyi etkiliyor. MİT'in gizli ekibi ülkenin güvenliği için tehlikeli görevleri üstleniyor. Hem gerilimli sahneleri hem de duygusal anlarıyla büyük bir beğeni kazanan dizi listemizin üçüncü sırasında yer aldı. Ortalama reytingi yedi nokta otuz dört, en yüksek reytingi Nisan iki bin yirmi beşte dokuz nokta yetmiş iki ile kaydedildi. Siyasi entrikalar ve aksiyonun öne çıktığı Teşkilat, sezon boyunca haftalık tüm diziler arasında en çok izlenenler arasında yer aldı ve çoğu zaman ilk üçe girdi. Show T V'nin Kızılcık Şerbeti dizisi, farklı kültürlere sahip ailelerin etkileyici hikayesiyle çok büyük bir kesimin ilgisini çekti. iki bin yirmi beşte yüksek izlenme oranları yakalayan başarılı dizi, yirmi artı A B C birde ortalama on nokta altmış reytingle güçlü bir performans sergiledi. on Ocak iki bin yirmi beşte A B kategorisinde alınan on üç nokta altmış dört reyting herkesin dikkatini çekmişti. Bir başka örnek ise Nisan iki bin yirmi beşte on iki nokta sıfır yedi reytingle yine liderlik koltuğuna oturmuştu. Dizinin çarpıcı anlarından biri sevilen karakter Pembe'nin beklenmedik ölümü oldu. Bu tür dramatik gelişmeler reytingleri daha da yukarı çekti. Kızılcık Şerbeti sezon boyunca genellikle on reyting barajının üzerine çıkarak fenomen statüsünü sürdürdü.
Listemizin birinci sırasında Kanal D'nin fenomen dizisi Uzak Şehir yer aldı. Cihan ve Aylin'in etkileyici hikayesinin yanı sıra aile içi çatışmalar, aşk ve entrikaları ustaca işleyen dizi, reytinglerde sürekli olarak çok yüksek performans gösterdi. Kanal D'nin son on beş yılın en iyi reytingini alarak tarihe geçen Uzak Şehir, on dört Nisan iki bin yirmi beşte aldığı on sekiz nokta sıfır yedi reytingle son beş yılında rekorunu kırdı. Son beş yılda total grubunda en yüksek reytingi on yedi nokta doksan oranla Mucize Doktor almıştı. Ancak Uzak Şehir yirmi birinci bölümüyle aldığı on sekiz nokta sıfır yedi reytingle yeni bir rekora imza attı. Listemizin devamında ise ilk on dışında on bir, on iki, on üç, on dört ve on beşinci diyebileceğimiz diziler arasında Bahar, Kızıl Goncalar, Deha, Siyah Kalp ve Mehmet Fetihler Sultanı gibi dizileri dahil edebiliriz. Peki siz bu diziler arasında hangilerini izliyorsunuz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlara yazmayı, kanala abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.